Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir videoda beraber bugün sizlerle The Amazing Spider-Man iki oynuyoruz. Bu oyunu sizin için ta aldım, satın aldım. Daha önceden oynadım ben bunu, biraz geliştim böyle işte. Bakın bende şunlar var, şimdi dükkana gelelim. Normal örümcek adam, kızıl örümcek adam, Ultimate Comics örümcek adam var. Daha bir de onun demir örümcek adamı, simbiyot, Gelecek Vakfı, bir de üstün örümcek adam kostümü var. Tamam, şimdi çıkalım bundan. Geri. Devam edelim oyunumuza arkadaşlar, biraz görev yapacağım. Nedense şu dişim çekildiğinden beri ağzım ağrıyor. Clash of Clans videomda demiştim. Önce ben şu helikopteri kurtaracağım. Spiderman. Dı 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 dı. Çat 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 çat. Ayrı cat.
I taught you a lesson, but uh,
Bir şey değil. Bir şey değil ya canım. Helikopteri kurtarmak en sevdiğim görev aslında var ya. Uçuyoruz. Arkadaşlar bir gün videoda Minecraft'ta çekeceğim hem de tablette. Arkadaşlar ne yapacağım şimdi? Uş. Geçiyordum. iki bin alırım. Ben o iki tane koyarım. Tak tak tak. Uy. Sen de uçamışım. Bana vurduğun için seni mahvedeceğim. Anladın mı onu? En sonunda yüzüne yumruk attım, çok güzel oldu. Şimdi koş. Ben şöyle havalı bir şey yapayım mı? Uçuyorum, uçuyorum. Uçmayı severiz. Evet, biz uçmayı severiz. <laughs> Her neyse arkadaşlar, şunu şöyle ben. Facecam yok çünkü tabletten nasıl yapacağımızı bilim. Nasıl yapacağımı bilmiyorum facecam. Bilen varsa bana e, yorumlarda <clears throat> demesini rica ederim. Şimdi uçuyorum. Someone help me. Gitmen gerekiyor. Arkadaşlar var ya, bunun bir tane ezberisi var bu görevlerde. Bakın. Hava ambulansı olarak çalışıyorum. Videoyu orada durdurup bir bakın o örümcek adamın dediğine. Boş zamanlarımda hava ambulansı olarak çalışıyorum.
Uçuyorum. Uçuyorum. Havada bir takla. Tada. Geldik. Ne bak. Aslında arkadaşlar sırtımıza onun durması imkansız. Yani oyun oldu. Uhu. Ayrıca çok saçma bir özellik var oyunda. Suya değerseniz ölüyorsunuz. Hani aslında gerçekçi olmuş da. Bakın geberdim size. Şöyle mesela bir tane hayvan işte. Bir tane böcek suya değdiğinde geberir, yok olur gider ya. Bakın ben de suya düşeceğim. Geberir, yok olur gider ya. Ne oluyor? Suçlu boş anlamı yakaladı ve kaçtı, onu durdurabilir misin? Tabii ki de ben örümcek adamım, ben her şeyi durduracağım. We we dance away. What the what the what the. Uçuyorum. Ben uçmayı severiz. Biz uçmayı severiz. Arkadaşlar bakın ne yapacağım. Havadan adama tekme atacağım gibi. Yani şurada. Sonra havalı giriş yapacağım. Oha ne yaptım? Du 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 du. Ay. Şimdi gel. Size kolay değil miydi? Yani uçmayı severiz. Biz uçmayı severiz. Dondu. Someone help me. Her neyse şimdi şuradaki gör. Sizin yardım etmeyeceğim. Haber ben çünkü sana taramalı ateş edeceğim. <laughs> Za işte yanlışlıkla. Oh. Adam bildiğin yere bantladık arkadaşlar, şuna bakın. Bantladım. Bantın üstünde.
Dararara, ben uçarım. Arkadaşlar bakın bizi seviyor. Siz gidin pislik araba hırsızları. Sonra arkadaşlar bir şey bakacağım. Vay deliler vay. Böyle yaparlar demek. Anda posta gel. Ben başlarım senin bombanı, yemin ediyorum ya. Kabul ettim. Abi inanmıyorum, gıcık bir şey bu. Neyse ben ben iyi kötü değil. Ben kötü değil. Benim bir tane arkadaş var ya. Ece ben yaptım diye bir tane kanlı var. Bizim eve giderken serviste. Hemen e, dört YouTuber birden tanıyorum. Biri ben yaptım. Diğeri Gay Bagaraş'ta, biri Tuna H'de, diğeri de Gizem'in Dünyası. Zaten bir tane videoda göstermişim Gizem'in Dünyası'nı. Oğlum bomba nerede lan? Şu bomba işini hiç sevmiyorum harbi. Bir de kabul ettim ya, gerizekalılık yaptım. Şunu da çözmesi var. Bir el at. Bir pati ver. E arkadaşlar biraz daha üç D olsaydı hmm, süper olurdu zaten, parasına da değerdi. Daha iyi böyle üç D olsaydı. Parasına çok değerdi. Bir de şöyle mavi görevler biraz daha kolay olsaydı parasına çok değerdi. Dur git. Seni var ya havada iki milyon bir tekrar atarım. Geber. Darara, anam başka kaldı mı ha? Merhaba dönük döndük şey. Kork ne yapalım? Ne yapalım yani? Söyle ne yapalım kork. Anam bir tane mi görev kaldı? Bir tane. Bir tane bakalım, bir, iki, üç, dört. Şu görevi kaldırabiliriz.
Bakarsınız daha ne isteyecek. Veya hayran. Hemen burada helikoptere yardım var. İlk biz bir helikoptere yardım edelim. Du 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 du. Arkadaşlar bunun şeyin uçakları hani Green bilmem ne vardı ya. Green neydi ya? Bir saniye. Buradakine gidelim bak.
Come here. Hey, Spidey.
Ben size. O hayran bunu asla unutmayacağım. Senin bu arada bir tane daha helikoptere daha yardım edelim. Soksana helikopter onları. Hatta bir savaş şeyi yok. Tak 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 tak. Adoket. Şılap şılap. Geliyorum. Du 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 duş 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 duş. Kaçamazsın ben. İn kan. Abi kaç tane helikopter var Allah'ını seviyorsan. Hiç onunla uğraşan arkadaşlar çok küçük bir şey. Bakın şimdi.
Spider-Man! Hey, hey! Can you take me to the hospital?
Allah'ım artist artist. Arkadaş işte şunları götürüyoruz. Rezilliğe bakar mısınız ya? Allah. Uhu, uçuyorum. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Oha. Oh. Ha şimdi. Her neyse arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.